Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün dışarıdan açılış yapıyorum. Sonunda <laughs> 3 gün sonunda, evet. <laughs> 3 gün sonunda dışarı çıktım. Ben ilk defa işe gitmiyorum bu sıralarda. Çünkü pandemiden dolayı böyle esnek çalışma geldi kamuya da. Bu sebepten dolayı bugün de mecburiyetten bazı işlerimiz var. Ondan sebep çıktık. Şimdi ilk olarak benim mezun olduğum okula gidiyoruz. Diplomamı alacağım. Yüksek lisans diplomamı nihayet çıkmış. 2 yıl aradan sonra. Tamam anneciğim. <laughs> Şimdi onu almaya gidiyoruz. Evet, Fıstık benim okulumu ilk defa görecek. En son Asel karnımda 8 aylıkken gitmiştim. <laughs> O şekilde o tez ile ilgili belgeleri koşuşturarak halletmeye çalışıyordum. Kan ter içinde. Neyse o gün Allah'tan ki işim rast gitmiş ama çoğu kişi gerçekten sıkıntı yaşamıştı. O günü hiç unutamayacağım gerçekten. Böyle bir market işimiz var. Sonra bir EBB'ye gideceğiz. Bu süreçte Asel'i anneme bırakmaya çalışacağım. Daha rahat hareket etmemiz için. Sonra Semih pantolon istiyor. Bir ona pantolon bakacağız inşallah. Bu şekilde şimdi ilerliyoruz. Okula doğru gidiyoruz. Kadıköy taraflarındayız şimdi. Sonra görüşürüz. An itibariyle diplomamı aldım. <laughs> Şimdi Semihlerin yanına gidiyorum. Onlar içeri girmedi. Bahçe kısmında durdular Asel'le. Salıncak yapmışlar. <laughs> Orada takılın dedim. Şimdi gidiyorum. Ay çok şükür. <laughs> Bugünleri gördüm yani. Gerçekten özellikle tezli yapanlar bu zorluğun ne kadar fazla olduğunu bilirler gerçekten. O oldu, bu olmadı, bilmem ne falan filan. Sıkıntılı ama çok şükür bitirdim yani. Şimdi çıkalım.
Evet, şimdi evimizin oraya geldik. Asel Toş'u bıraktık anneannesine. EBV'ye de girdik. EBV'ye girdiğimizde çok küçük bir ebebekti. Hemen alacağımızı da aldık. Yani <laughs> istediğimiz şeyleri de pek bulamadık açıkçası. Şimdi bir pazara geldik. Burada meyve sebze daha uygundur diye. Hazırda erken saatler, fazla kalabalık yok. Hemen şöyle bir alıp çıkalım diyoruz. Sonra görüşürüz. Merhaba.
Merhaba.
Neredeyiz? SO2 Outlet'teyiz. Bu Ümraniye Dudullu'daki Outlet mağazası.
Asya Park'ın altı.
Aynen Asya Park diye geçiyor. Mesela şu ne kadarmış? Şu hep dikkatimi çekiyor biliyor musun? Bu parça. Ay. <laughs> Kendime göstereyim şimdi. Şu parça benim çok dikkatimi çekiyor erkek. Bir de şu. Bu şeyde de var. Depozit'te de var bunların ikisi. Hep görüyorum. Hatta diyorum ki Semih bunu bence sevmez diyorum. Sence? Hani çok çiçekli çiçek durduğu için.
Yani.
Değil mi? <laughs>
Çok şey dedim. Yani bir gösteriyor.
Tahmin etmişim. Şimdi biraz size burayı göstereyim. Evet. Tişörtler 27'den başlıyormuş. 27.90'dan. Burada 29. Burası da gayet uygun arkadaşlar ama Depozit'te her zaman çok çok daha uygun ürünler bulunabiliyor. Ama tabii ki de burası da Anadolu yakası için uygun ürünler mevcut. Biz şimdi pantolon bakacağız Semih'e. Pantolonlarda mesela bir kot pantolon 60 lira.
Bu ne ya?
Mesela bu iyiymiş. 60 olması iyi.
60 pahalı.
Sana pahalı hayatım. Ya 60 iyi normalde kot. Yani bir outlet olmayan bir yerde 100'den başlıyor. Arkadaşlar Semih hiçbir şekilde kıyafete yani böyle para vermek istemediği için 60 ona pahalı geliyor <laughs> tabii şu anda.
Sanki ayakkabı yani.
Yani bak mesela 40 lira. Şu anda 40 liraya bir pantolon gördüm ama deneyeceğiz, bakacağız. Şöyle kargolar da var. Burası bayağı geniş. Tam emin değilim. Yok, bayan değil bence ya. Burası erkek olması lazım. Plaj çantaları. Orası erkek hayatım. O taraf erkek. Sen o taraflara bak bence.
Hı. Tamam.
Şu nasıl? Ne ya?
Anında. Sen şöyle montlar ince. Güzel bunlar da. Tam böyle mevsimlik. Bunlar da 120'ymiş fiyatı. Böyle plaj ürünleri de gelmiş. Mesela şu terlik ne kadarmış? 50. Şortlar falan da gelmiş. Mesela 60 lira bu şort. Şeklinde. Eşofmanlar falan. Fiyatlar bu şekilde. Yine ara ara size çekmeye çalışırım arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci günden merhaba. Dünkü vlogum Eski gittiğimiz süreçte kaldı. Sonrasında stabil bir geçti. Yani stabil bir gündü. Her şey yolundaydı çok şükür. Şimdi de sabahleyin geldik. Asilma'ya kontrole. Bir de herhalde pazartesi falan da aşı yaptıracağız. Evet. <laughs> Mızır mızırız yine. Öyle bakalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay. <laughs> Sen de mi sallıyorsun?